Merhaba değerli müzikseverler, ben Volkan Solumaz. Boss R C üç gitar pedalını Loop Station gitar pedalına e, attığım loop ritimleri size göstereceğim.
Loop Station.
Güzel kullanışlı bir cihaz. Bir örneklerine bakalım. Buradan tempo ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Tempo olayları var. Buradan da değiştirebiliyorsunuz. Diğer ritme geçecek. Evet. beş sekiz. Bir başka bir ritim. Başka bir ritim. Başka bir ritim. Yani gitarcılar için güzel bir, gitaristler, udiler için vesaire güzel bir e, pedal. Herkese müzik dolu günler dilerim. Volkan Müzik sıfır beş otuz dört dokuz yüz yetmiş dört kırk altı seksen altıdan mesai saatleri içinde bana ulaşabilirsiniz.